Tyson, Tyson bak sinek var duvarda, bak Tyson. Ha, ha, ha. Lan bak. Selamünaleyküm. Sinek. Tyson'la oynuyorduk. Dedim video çekeyim biraz. Şurada kemiği var. Tyson. Bu ne? Bırakıyorum. Hadi koş. Demin koşuyor şerefsiz. Nasıl koşuyor demin ya? Gel. Çık buraya. Kim oğlum o? Kim oğlum o? <laughs> Arkadaşlar bugün e, eski videolarımıza falan baktım. İzledim. Gerçekten e, çok güzel videolar falan vardı. Yani izledim abi. Duygulandım biraz. Hani eski şeyler var böyle. Hani böyle eski dedim aslında şöyle nasıl diyeyim. sekiz dokuz ay önceki videoları falan izledim. Gerçekten çok güzeldi. Yani bugün izlediğim videoları gerçekten çok güzeldi hatta. Kapının önüne çektiğimiz videolar falan vardı. Şimdi böyle bir video alıyorum abi. Benim amacım zaten YouTuber olmak değil abi. Böyle anılarımızı saklıyorum. E, atıyorum YouTube'a sürekli. Ya ben YouTuber olayım şöyle olayım böyle bir, hiç öyle bir amacım yok. Abi atıyorum abi. Anı oluyor. Şimdi buraya oturayım gelecek yanıma bak. Ne dedim? Ne dedim? <laughs> Tyson. Tosun. Şimdi ee, saat şu an bir dakika oğlum saati göstereyim. altı otuz üç aynen. Saat şu an altı otuz üç arkadaşlar. Biz e, Ahmet'i bekledik ama görmedim, duymadım, bilmiyorum. <laughs> Ahmet aradık. Ahmet dedi abi dedi işte yedi sekiz gibi çıkarız ya da sekiz dokuz gibi dedi. Dedim kanki tamam. Ben de o sıra Tyson'a video falan alıyorum abi. YouTube atıyoruz. Haftada şöyle bir yirmi tane video atsak yeter bize ya. Yani hafta içi böyle hafta içinde böyle dört tane video atsak günlük zaten yeter. Tyson. Tyson. Alayım o kemiği. Kemiğini kaçırıyorum. Oo, dişine çarptı. Boğazına kaçar. Salak öyle yapma.
Şuraya otursam. Oğlum iki dakika oturak ya. Dur gözünü seveyim. Git oyna şurada. <laughs> Tipe bak ya. Şimdi arkadaşlar bir konu daha var. Ben bilgilendirme videosunun en sonunda bir parka girmiştim biliyorsunuz. O parkın şeyinde abi videoyu durdurmak ve bitirmek zorunda kalmıştım. Çünkü sebebi şu. Ben o parka girdiğim zaman bir tane hanımefendi dedi ki bir dakika dedi, hatta videoda duyuluyor. Baktım, durdurdum videoyu. Dedi ki siz zabıta mısınız falan dedi. Dedim hayır yani ben zabıta dedim. Arkada zaten, zaten zabıtalar falan gelmişti. Parka falan bakıyordu böyle sağına soluna kırık var mı yok mu diye. Ben dedim zabıta değilim, zabıtalara şey dedim. Arkada. Ondan sonra gitti abi zabıtalara dedi ki işte buraya getiriyorlar, köpek salıyorlar. E, zabıtalar da şimdi şaşırdı. Hani ne yapacak millet yani, oraya götürme buraya götürme ne yapacak? Ondan sonra abi işte vay efendim işte köpek salıyorlar işte yok çocuklar korkuyor falan. Köpekleri götürdüğümüz saat ee, kaç oldu? Önceden sabahları götürüyorduk. Geçen sene öğlenleri falan da götürdük. Ama bu sene artık e, insanlar şimdi çoğaldığı için şey yapmıyoruz. E, adı neydi? Parka çok götürmüyoruz. Akşamları özellikle bu saatlerde <laughs> götürüyoruz. Bu ne oğlum? <laughs> Kafayı yedi ya. İşte her neyse abi. Yok köpek getiriyorlar, köpek salıyorlar. Şöyle ya ben kardeşim köpeği gezdirmek istiyorum ya. Dur şöyle geçeyim de Tyson oğlum ben görmüyorum. Ben köpeği gezdiremedikten sonra ben sokakta gezdirmiyorum köpeği. Çünkü sebebi de şu, ben ısrarla söylüyorum. Bazı insanlar anlamamak için zorluk çıkarıyor ama en sonunda bir gün patlayacağım birine de neyse. Abi köpeği tek başıma çıkardığım zaman, şimdi artık tek başıma çıkarmıyorum. Arkadaşlar yokken çıkarmıyorum asla. Abi millet inat olsun diye herhalde, ibnelik, piçlik, pezemeklik olsun diye, özür dilerim küfür ediyorum burada ama sırf öyle olsun diye hani köpek salıyorlar. Köpeklerini salıyorlar. E şimdi bu köpek senin köpeğini kapsa e ne olacak? Suçlu ben durumuna düşeceğim mesela. Şerefsiz. Köpeğini salıyor oraya. Ondan sonra abi vay efendim işte şöyleydi de böyle. Ya kardeşim ben köpekler kavga etsin istemiyorum ya. Ben köpekler kavga etmesin diye zaten arka taraflara götürüyorum. Ee, milletin olmadığı saatte, köpeklerin olmadığı saatte çıkarıyorum. Şerefsiz. Geçen gün koşu yapıyorum. Adam iki tane köpeğini salmış Alman kurdunu. Üstüme köpekler üstüme doğru koşuyor.
Ondan sonra ne oldu abi? Hemen adam köpeklerini çağırdı. Ya orada ben Tyson'la sabahın köründe gezseydim abi ne bok yiyecektik orada? Ne yapacaktık? Köpekler birbirine girecek, birbirlerine yara verecekler. Ben sahipleriyle kavga edeceğim. Hoş bir şey mi ya bu? Herkes kendine göre kral ya bu devirde, ben onu anlamıyorum. Herkes kral ya kendine, kendine göre. Kardeşim bize salalım o zaman köpeği, gezdirelim salalım her yere. Böyle şey olur mu ya? Ben köpeği adam gibi çıkaramıyorum. Ha, köpek burada duba kemiriyor yani hayvan sıkıntıdan. Görüyorsunuz ha. Böyle bir şey var mı ya? Köpeği gezdirme. Ay çocuğun korkuyor. Ya kardeşim senin çocuğun korkuyorsa şey yapma o zaman. Salma çocuğunu. Biz zaten köpeği salmıyoruz. Benim emniyetimde kalıyor bu. İşte ondan sonra abi vay efendim şöyleydi böyleydi. Ya boş boş insanlarla uğraşıyorsun işte. Ben bu köpeği ya bir evladım olarak görüyorum ya. Sen nasıl çocuğunu koruyup kolluyorsan bu köpek şimdi güçlü. Güçsüz değil, güçlü. İndir, ısırdı mı indirir, komaya sokar adamı. Ama şey yapmıyor yani, ben öyle kavga etsin, onu yapsın bunu yapsın istemiyorum. Kavga ettirmiyorum köpeği. Canımı sıkılıyor abi. Her şeyi yapıyorum hani ben. Dubaları içeri aldım ki oynasın diye. Aa, oynuyor zaten. Kemirsin, sin, sinirini, stresini atsın diye hayvanın. O geliyor yok çocuğum korkuyor, yok şöyle. Ya kardeşim çocuğun gelip bunu sevebilir. Bu köpek ısırmaz ki senin çocuğunu. Çocuk korkmuyor. Gelip bunun yanına bunu seviyor. Kadın korkuyor. Aa şöyle aa böyle. Ya kardeşim bize bir şey söyleyeyim size. Açık bir şey söyleyeyim. Şu köpeği bütün çocukları gelip seviyor. Köpek bir şey yapmıyor. Tyson bir şey yapmıyor. Aileleri çok abartıyor. Haberde gördük diye. Ya kardeşim haberde gördüğün köpek bu köpek mi ya? Bizim köpeğim bana ne kardeşim? Adam gitmiş şunu öldürmüş. O zaman ne alaka? Pitbull mesela şunu ısırmış. Yok bütün pitbulllar şöyle. Ne alaka? Erkekler de kadınları öldürüyor. E biz herkes şey mi diyor o zaman? Adı neydi? E bütün erkekler kadını öldürür. Öyle bir şey var mı ya? Bu kafasızlık, bu beyinsizliklerden geliyor ya. Şu algıları kapalı olan insanlar gerçekten konuşmasın yani. Bir, ya bilgin olmayan bir konuda hakkında konuşmayacaksın kardeşim. Bu kadar net yani. Bir şey bilmiyorsun. Sallıyorsun bir şey. E bu sefer de bilgili olan insanlar deliriyor. Bu ne diyor diye, ne boş boş konuşuyor diye. Ya bana D M'den yazan var. Ya abi şu boş boş insanları sustur. Yok cevap verme falan. Yani cevap vermiyoruz. İnsanları çok takmıyoruz ama. Yani insanlar da bazen haddini aşıyor. Böyle bir şey yok ya.
Yok o haberde bir tane şey görmüşler. Pitbull birine saldırmış. E işte bu da saldırır. Ne alaka? Haberde adam kadını öldürdü diye haber çıkıyor. Herkes şey mi diyor? Aa işte bu bunlar erkek, bunlar bütün erkekler kadınları öldürür. Böyle bir haber mi çıkıyor? Böyle mantıksızlık var mı ya? Böyle beyinsizlik olur mu ya? İnsandan önce beyin olacak, fikir olacak. Beyin olmadığı için fikri de olmuyor. Hani bilgin olmayan şeyde fikrin de olmasın. Yok havlıyor, yok ee, ısırır. Ya kardeşim köpek dediğin havlar ya. Ben nasıl şu an konuşuyorsam her gün konuşacağım. Daha önceki zamanlarda nasıl konuştuysam bunlar da öyle abi. Köpek havlamayacak mı? Hav, köpek havlar ya. Onların konuşması gibi bir şey yani. Zaten hayvan konuşamıyor. Ya işte bunu bilinçli insana anlatamazsın. Gel bunu bilinçli insana anlat. Yok. Yok abi. Ben yani şu yaşıma geldim. Ben hayatımda e, cahillerle hiçbir zaman tartışmaya girmedim. Niye diyecek olursan, çünkü cahille bir tartışmaya girersen o her zaman kendini haklı göreceği için sen kendini haklı çıkarsan bile o her zaman kendini haklı görecek. Bu sefer ne olacak? Edebine yazık olacak. Gerek yok. Gerek yok yani. Adam seni dinden imandan edecek. Sinirlerini gerecek. Gerek yok. Haydi aynen de geç, geçiştir gitsin ya. Bu kadar basit yani. <laughs> Yavaş oğlum, yavaş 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 bak. <laughs> Öküz ya. <laughs> Heh. Yavaş. Oğlum yavaş. <laughs> İşte arkadaşlar ısırıyor, sinir stres atıyor yani. Bunu da hayvanın elinden alamam ya abi. Daha önceleri yanımıza gelen arkadaşlar şimdi yanımıza gelmiyor. E eyvallah, sıkıntı yok. Gelip gelmemesi hiç umurumda değil. Ben her zaman olduğu gibi bu hayvanın yanına gelirim. Yemeğini yediririm, gezdiririm, suyunu veririm, temizliğini yaparım. Çıkarım giderim. Sıkıntı yok benim için. Bu hayvan ölene kadar başımızın gözümüzün tacıdır.
Şu kamerayı sileyim bir. Bir dakika. Şimdi yakınlaştırayım. Ee, bazı arkadaşlar şey sormuştu. Önceden YouTube videosu çekiyordun, şimdi niye çekmiyor falan diye de. Arkadaşlar ee, yavaş oğlum, yavaş yavaş. Ya bazı sıkıntılarımız vardı. Hani moralim bozuktu. Yavaş. <laughs> Yavaş oğlum. Moralim bozuktu. Keyfim yok. Çok da video çekesim de yoktu. O yüzden çekmedim. Ama şimdi tabii fırsat buldukça hep video çekip YouTube atmaya çalışıyorum. Zaten atıyorum da. Ee, yani şuna bak dedim ki yani hep sadece dedim gezdiğim sırada video çekmeyeyim. Oturduğumuz zaman, konuştuğumuz zaman, Tyson böyle otururken, yemek yerken, keyif yaparken. Ha şurada görüyorsun. Ellere bak ya Tyson şeyinden. Ha, şu, şurada kemiği var. Şurada e, kırdığı şeyler var. Ya hayvan bununla mutlu oluyor. Ya ben ne yapayım? Elinden alıp ne yapacağım? Hayır Tyson, yapma Tyson, şunu ya Tyson. Öyle diye diye zaten hayvanın psikolojisini de bozmuyorum yani. Hayvan, ben şöyle söyleyeyim. Tyson nasıl e, keyif istiyorsa ben onu şey yapıyorum. Öyle bırakıyorum. Çünkü şimdi bazı arkadaşlar e, köpeklerine çok baskı yapıyor. Hayır yapmayacaksın falan da ben öyle değilim. Hayvan nasıl rahatsa abi ben onun şeyindeyim, tarafındayım. Şimdi ben rahatım, hayvan rahat değil. E o zaman ben de rahat olmam abi. Olmam yani. Bazı insanlar çok vurdum duymaz. Ben de buna karşıyım. Ben de buna karşıyım tabii abi. Öyle şey mi olur yani? Hani sadece kendi keyfini düşüneceksen, ben yemin ediyorum size sırf yaz aylarında burası sıcak oluyordu genelde, havasız oluyordu. Ben yemin ediyorum size sabah öğle akşam geliyorduk biz arkadaşlarla. Genellikle yüzde seksen ben geliyordum. Zaten YouTube'da var. Abi açıyorduk abi. Şurası açık. Kapıyla açıyorduk abi. Bayağısı burası böyle şey yani ceyran yapsın diye. Bayağı hava alıyordu falan. Geziyorduk ki kapının önünde yatıyordu, bağlıyorduk oraya. Rahat oluyordu yani bunun için. Aşağıdaki çimenlik alan var kocaman, oraya salıyorduk. Ee, metroya çok götürmüyordum çünkü kedi köpek çok oluyor. Metroya gideceksek e, arkadaşlarla en az üç dört kişi olmamız lazım. Çünkü başka köpek gelir, bir şey olur. Hani sıkıntı yani. Şimdi şöyle bir şey var. Ben bir ara Tyson'ı aldım, metroya gittim. Dedim inşallah başımıza bir şey gelmez. Yani biliyorum başıma bir şey geleceğini ama hissediyorum yani. Gittim abi Tyson'la. Adam da diş pitbull'u salmış, Tyson üstüne geldi. Tyson yeri koktu şimdi. Baktım Tyson'ı hırladı, ilk kapıyordu. Ona erkek köpek sandım. Sahibine var mı abi dedim. Ne yapıyorsun sen ya dedim. Tut şu köpeğini dedim yani. Öyle şey mi olur dedim ya. Ondan sonra abi işte tuttu köpeği falan. Tabii sonra Tyson baktı o dişi. Hemen oynamaya başladılar falan.
Oynadılar abi. Ondan sonra dedim abi ben aman diyeyim yani dedim. Dikkat edin, ne olur ne olmaz. Köpektir, kavga eder. Sıkıntıya gerek yok dedim yani. Ondan sonra zaten Tyson'ı aldım. Getirdim dükkana doğru. Oturdu, yemeğini yedi, uyudu sonra. Sabahları, öğlenleri, gündüzleri çok çıkarmıyorum. Hatta hiç çıkarmıyorum. Gelmiyorum bile. Çünkü sebebi şu. E, bazı e, sınavlar falan vardı. Onları halletmem gerekiyordu. Neyse ki onlar da bitiyor. Bundan sonra zaten sabah öğle akşam yine gelirim buraya. Biz de hemen üst tarafta oturuyoruz. Yani uzaktayız. Hemen üst mahalledeyiz. Önemli olan ne biliyor musun? Hayvana ne kadar çok yemek verdiğin değil. Hayvana ne kadar ilgilendiğin, gezdirdiğin, hava aldırdığın, koşturduğun, spor yaptırdığın önemli. Şimdi sen yemeği yediriyorsun, tamam mı? Hayvan koşmuyor, gezmiyor. E ne olacak? Bunun ne anlamı var verdiğin yemeğin? Çok gezsin, az yemek ver mesela. Öyle iyi olur, sıkıntı olmaz. Ama sen sürekli yemek verirsen, hayvanı gezdirmezsen bu sefer hayvanın vücudunda yaralar, hastalıklar çıkmaya başlar. Ki Tyson'da yaz ayında öyle oldu. Şöyle söyleyeyim, biz Tyson'a yaz ayında et veriyorduk sürekli. Dana kemiği, dana eti, e, tavuk kemiği, tavuk eti falan veriyorduk. Ama çok da çıkarmıyorduk. Gündüz, günde bir kere çıkarıyorduk. Bir baktım hayvana egzama olmuş. Sebebi de şu arkadaşlar. Ee, hayvanın kendisi enerji atamadığı için fazla enerjiden ötürü tüy dökümü olmaya başlamıştı. Kuyruğunun arka tarafında. Ondan sonra zaten neyse ki ilaç falan sürdük. Gezdirdik bayağı. Koşturduk. Hava aldı. Ondan sonra zaten hayvan kendine geldi yani. Ya bazı arkadaş, iş güzel arkadaşlar yardım etmiyor. Çünkü onların işine gelmiyor çünkü. Hani sıkılıyorlar. Onlar o yüzden hep ben gezdiriyorum. Ya sıkıntı yok. Ben gezdiririm. Yeter ki hayvan sağ olsun, sağlıklı olsun, sıhhatli olsun, bir yere ağrımasın. Ben hep gezdiririm abi. Sıkıntı yok benim için. Evlat gibi ya. Yani benim psikolojim bozuktu. Beni psikolojimi düzelten, insan işine karıştıran Tyson'dır yani. Tyson sayesinde ben e, insanlarla muhabbet etmeye, konuşmaya başladım. Neyse arkadaşlar, bu kadar video yeter. Ben yine bayağı video alacağım. Ee, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.